Hey, sonunda robotu yaptık ya. Senin ismin neydi? Büyük robot. Heh, dur. Sen robot muydun? Evet, Titan robot. Ah, hadi beni biraz daha upgrade'leyin. Hayır ya, artık sen çık. Upgrade'lemezseniz sizi ağırlığı döverim. Bizim elimizde butonumuz var. Sadece sana bir eldiven takıp sonra bırakacağız. Tamam. Özür dilerim. Sana eldiven yerine başka bir şey vereceğiz. Başka bir şey. Ne vereceksiniz? İşte bu aşırı ölümsüz olacaksın. Dur. Verelim. Ay yapmayın ya. Neyse ya. Zaten seni öldürmeleri zor. Boş ver şarkıyı gitsin. Neyse artık seni çıkartalım. Evet artık çıkartalım. Ya ne yaşıyorsun sen, yemin ederim ya. Gel işte şuraya. Neyse hadi beni çıkartın. Tamam çıkartıyoruz. Ay neyse ya. Ne kadar da güzel bir gün. Oh ha ha ha. Hiç güzel bir gün değil. La ha ha. <laughs> Nasıl? Nasıl ya? Oh, hayır, hayır, hayır. Allah'ım. Sen mi bana güleceksin ha? Salak, aptal, gerizek. Al. Ha. Neyse. Biraz gideyim. Al bunu uzaktan kullanma gücü. Al. Ah neyse işi bitti. Lan arkamdaki ne? Biz geldik. Aa, al şunu. Aa, hayır. Hayır dur. Aa, aa, hayır yap. Kanka yine gelmişler. Hayır. Oğlum. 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 Hayır. Yapmayın ha. Sen kimsin? Oo, aa, oo, Allah. Oh, neyse. Ha. Uzaktan kumanda. Aa, hayır. Oh, beni upgrade ettin. Kolumu da kopardılar. Oh. Git tamam sanırım tam ışınlayacağım seni. Tamam ben gidiyorum o zaman. Bay bay.
Dur. 3 2 1 3 2 1. Evet, Titan robot. Artık daha güçlüsün. Tamam. Ama duramıyorum. Duramıyorum ya. Durdurun beni. Ay, ya, tamam duruyorum. Ha, tam durdum. Titan robot. Artık parazitler yapacağız. Düştüm. Neyse, hadi parazitleri de yapalım. İşte birinci parazitimiz. Burada. İyi, merhaba. Artık beni sen burada taşıyacaksın. Tamam ben seni buradan alırım. Geldim böyle. Yo vallahi bu parazit bana girmesin ha. Merak etme, sana girmez. O senden olduğu için sana hiçbir şey yapmaz. Dur bir şuraya çıkayım. Lan in lan. İn lan in. Ay tamam. Askerleri gelecekmiş sanırım. Parazit onun içine koyarız. Neyse. Ay düştüm. Ay düştüm. Üstüme çıkma yok. Ben parazitim. Ben kafanızın üstüne alın. Lan bana zarar verdin. Vallahi parazit bak, akıllı ol ya. Parazit oğlum yapma. Allah, ayağa kalkamıyorum. Allah, inek gibi oynuyorsunuz benimle ya. Lan. Evet, sen dinlenme yerine gir. Aa, tamam, ben dinleniyorum. Aa, ne yapıyorsun? Ay. <laughs> Ay Titan robotçum. Hayır. Parazit hemen ona uçtu. Aa, Titan robot, seni kurtaracağız. Efendim merhaba. Efendim. Merhaba efendim. Şimdi onları yanıma çağırıyorum. Gelin. O beni çağırmasın da arkamda şeyler var. Dur, sana bir şey yapmaz. Oh, tam zamanı. Dur. Oh, işte bu kadar.